Mikrofonu alabilirim.
Tamam, onlar buradan geliyor. Onun bilgisi var. Semra.
Mert dikkat et, çıkacağız.
Merhaba. Hoş geldiniz. Aa, yapmayın bana. Tavşana dönüyorum ben bunları görünce yeminle.
Evet, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Volkan abi.
Telefon kimdeyse indirsin biraz daha aşağı.
Benim ne söylememi bekliyorsunuz?
Kayalım az sola doğru. Ne söyleyeyim?
Sola doğru kayabilir miyiz arkadaşlar?
Ben çok Harbiye'de olduğum için demeyeceğim herhalde.
Ne için?
Atakan abi.
Çok mutluyum. Kardeşimi seyretmeye geldim. Heyecan içindeyim her zamanki gibi.
Öncelikle çok şıksınız bu arada, takılarınız harika
Samet abi telefon.
Sağ ol canım benim.
gözüküyor.
Çok teşekkür ederim. Pardon.
Doğal taş sanırım.
Pardon.
Doğal taşlar sanırım onun İnanır
Doğal taşlar, evet.
Uğruna inanır mısınız doğal taşların?
Ay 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 ay.
Uğruna ve enerjisine inanır mısınız?
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Ben böyle şeylere çok yakınım biliyorsun. <laughs> Çok teşekkürler çocuklar. Sağ olasınız. Pardon, pardon canım.
Hemen neler söyleyeceksiniz?
Şahane, şahane.
Bugün neler söyleyeceksiniz? Ajda Pekkan konserindeyiz.
Heyecan içindeyim Ajda Pekkan konseri için. Heyecan içindeyim.
Peki efendim hemen sizin de proje başlıyor artık. Toplantılar da olmaya başladı. Bunları da biliyoruz ama artık tarih ne zaman sete çıkış tarihi belli oldu mu?
Bu hafta sonu.
Bu hafta sonu başlıyor artık. Nasıl heyecan var mı efendim onu soralım.
Çok teşekkür ederim.
Efendim ilk Ajda Pekkan konserinizi hatırlıyor musunuz?
İlk Ajda Pekkan konserim hemen düşüneyim. Evet, çok küçüktüm Mudanya'da. Gara abi, Gara Mafyan, benim akrabamdır kendisi. O tabii ekipteydi. Ajda Pekkan Süperstar müzikalinde bulunmuştum. Yaşım çok küçüktü, 9 yaşında falandım. Harika bir gündü benim için. Çok çok güzel.
Efendim hemen şunu da sormak istiyorum. Tekrardan diziye döneceğim ama biliyorsunuz ki aslında bir arada oldu. Ara değil uzadı aslında sete başlamanız. Başka yapımcılardan teklif de geldiği söylendi. Mahsun Bey bunun için de açıklama yaptı ama siz beklediniz mi?
Evet, tabii ki.
Hı hı.
Tabii ki bir sözümüz vardı. Tabii ki bekledik ve tabii ki
Hı hı. Daha yüksek ücretler teklif edildiği söylendi bunun için sizlere.
hiç konuşmayalım bunları. Şimdi hayırlısıyla başlayacağız bakalım.
Peki. Peki efendim çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ne kadar çok televizyon. <laughs> Maşallah. <laughs> Gayet iyiyiz.
Efendim nasılsınız? Ajda Pekkan konseri.
Evet.
Neler hissediyoruz efendim?
Süperstarımız. Ajda Hanım bizim 20. yılımızda da Tarkan'la birlikte boy göstermişti. Bizim çok sevdiğimiz olağanüstü bir sanatçı, süperstar. O öz disipliniyle Bunca senedir bizim hayatımızda ve umarım bundan sonra da hep olmaya devam eder.
En sevdiğiniz Ajda Pekkan şarkısı.
Sensiz ol. Şöyle çok bana bir şey ver. Ya söylesen hepsini ezbere söylerim de isim olarak haykıracak nefesim olmasa bile.
Haykıracak nefesi
Sizin bir de müzisyen yanımızda.
Var vallahi bir şey.
Birazcık duyar mıyız hani?
Haykıracak nefesim olmasa bile ellerim uzanır olduğun yere, gözlerim görmezse ben bulurum yine. Ya yeter herhalde.
Yani evet. <laughs> Yaz sizin için nasıl geçiyor Hakan Bey?
<laughs> Konsere başladı. <laughs> Vallahi bizim bir bebeğimiz oldu.
Evet.
37 günlük. Ondan sonra cümlemizi.
Allah bağışlasın.
Oğluşumuzu bırakamadığı için 37 günü ilk defa eşim bir yere çıkmış oluyor.
Hep beraber.
Ben de çıkmadım tabii, hamile eşi olarak o rolümü çok güzel oynadım. İlk defa Ajda Hanım için koştuk geldik.
Yardımlaşabiliyor musunuz?
Ya ben gündüz çalışıyorum açık konuşmak gerekirse. Eşim daha ziyade ilgileniyor. Benim de uykum biraz <laughs> derin yani, ayıptır söylemesi.
Şimdi ben yenge hanıma soracağım o zaman, kusura bakmayın.
<laughs>
Nasıl? Nasıl? Yani Hakan Bey'in babalık duygusunu yaşadığı anları siz görüyorsunuz ilk etapta.
Ha.
Nasıl duygular yaşıyor? Yardımcı oluyor mu size?
Bütün gün çocuk benimle ama babasını görünce susuyor, babasını görünce uyuyor. Yani enteresan bir şey. Onu görünce gaz çıkarıyor. Bana yok yani.
Öyle mi?
Evet ben zaten
<laughs> Evde nasıl bir Hakan Bey?
Bence çok neşeli, keyifli. Ben ev halini çok seviyorum.
Vallahi mi?
<laughs> Vallahi evet yani.
Ev işlerine yardım eder mi?
Eğer ben tek başıma bir şeyler yapıyorsam kesinlikle eder.
Temizlik, yemek.
ya
Parlama diyelim daha çok.
yani inan ona vakit bulamıyorum ama ben boğa burcuyum, yemek için yaşayanlardan. Hani lezzetli, güzel yemeğe bayılırım.
Ben yerim diyorsun abi.
Keşke becerebilsem ya.
<laughs>
O kadar isterdim ki. Ve yapanlara, hele ki gençler arasında böyle restoran açıyorlar. Adam mesela elektrik, elektronikten ayrılıp gidip şeflik okuyor.
Evet.
Geri bayılıyorum o çocuklara yani. Nefis.
Peki efendim.
Hepsi.
Çok çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. İyi konserler olsun.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Efendim bir detay çok, çok pardon.
Teşekkür ederim. Aman ezdim. Karımın ayağını ezdim de. Çok pardon ya. Al.
Nazar diyelim efendim. Nazar.
Neyse, nazar çıktı. <laughs> Çok teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler. Evet, merhabalar Nilgün Hanım.
Merhaba.
Harbiye'deyiz. Ajda Pekkan konseri, neler söyleyeceksiniz?
Harika bir konser bizi bekliyor.
Ben de kaçamıyorum abi şu an. Doğukan biraz geri gel.
Çok heyecanlıyım. Bir Türk sanat müziği sanatçısı olarak çok heyecanlıyım.
Peki Ajda Hanım'dan en çok sevdiğiniz şarkı nedir?
Heyecanlı. Türkiye'ye mal olmuş bir sanatçının şarkıları arasında seçim yapamam.
Gel.
Hepsi birbirinden kıymetli ve güzel.
Peki Ajda Hanım haricinde neler dinlersiniz?
Sıla dinlerim.
Hı hı.
Çok takdir ederim. Funda Arar'ı çok beğenerek dinlerim. Zaten İTÜ'lüdür kendisi.
Hı hı.
O yüzden severim kendisini.
Peki bir gün Sıla Hanım'la mesela düet ister misiniz? Düet olur mu?
Aa, niye olmasın? Funda Arar'da, Sıla'da zaten TSM gırtlağı olan sanatçılarımız.
Hı hı.
O yüzden seve seve.
Peki siz neler yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor günleriniz? En son bir görmeseydim
Görmeseydim seni gönül gözüyle.
Evet seni.
Evet.
Nasıl? Geri dönüşler nasıl oldu?
Gerçekten beklentimin çok üstünde, onu söyleyebilirim. Aslında sadece bir ahde vefa projesiydi. Hocam için yaptığım bir projeydi. Ama tatil yapamadım. O kadar yoğun bir süreç geçiriyorum.
Peki yaz nasıl geçiyor? Çok yoğunum dediniz.
Yaz böyle benim için tatilsiz ama kendimi ödüllendirdiğim akşamlarla geçiyor.
Kendinizi nasıl ödüllendirirsiniz? Öyle diyelim.
Ajda Pekkan konseriyle.
Peki. Peki yaz nasıl olacak? Tatil olacak mı? Bir yandan konserler devam edecek mi? Nasıl bir süreç bizi bekliyor?
Evet, Eylül'le birlikte konserlerim hızla başlayacak. Ondan önce de klipler ve ikinci projemi çıkartmaya çalışıyorum. Yoğun çalışarak geçecek yaz.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ajda Hanım sizi bekler.
Evet, sağ olun. Sağ olun. İyi akşamlar.